Cendere Sanat'a geldik. Şimdi burada daha önce de bir iki tane sergi olmuştu, gelememiştim. Şu anda Sudan Sebepler adlı e, sergi devam ediyor burada. Ayrıca yani suyun önemi, suyun korunması, hani su kaynaklarının kıtlığı gibi bir temayı da vurguluyor diye biliyorum. Ayrıca deniz canlılarıyla ilgili de bir bağlantısı var herhalde. Giriş ücretsiz diye biliyorum. Şöyle bir bakalım. İstanbul'un su yolları. Tabii İstanbul'un epey bir su yolu var. Taksim'inden Saraçhane'sine kadar. Çok çeşitli su tesisleri var. Hamidiye su tesisleri. Cendere Pompa İstasyonu'nun kurulması ikinci Abdülhamit döneminde kurulmuş Hamidiye su tesislerinin terfi istasyonlarından biridir. bin dokuz yüz iki yılında açılmış. otuz bir Ağustos bin dokuz yüz iki. Zamanla otuz üç metre uzunluğundaki tuğla bacası yıkılmış. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda şehrin ancak birkaç çeşmesine su verebilen yapı özgün dokusunu büyük oranda korumuştur diyor. Deniz seviyesinin otuz dört metre yükseklikteymiş. altı yüz metreküplük iki adet su deposu. İsviçre Zürih merkezli bir şirket tarafından üretilmiş. iki bin dokuz yılında Su Medeniyetleri Müzesi olmak üzere restore edilen ancak uzun yıllar kullanılmayan Cendere Pompa İstasyonu İ B B Miras tarafından bir sanat galerisiye çevrilerek iki bin yirmi iki yılında kapılarını açmış. Şimdi biraz yönlendirme eksikliği var gibi. Yine Hüsamettin Koçan'ın Demirci Ustasını Selamlamak adlı eseri iki bin on altı yılından. Biraz iç mekanda yönlendirme eksikliği var gibi. Şimdi tam sergi kısmı neresi? Onu daha tam anlayamadım. Şurada kafeterya gibi bir bölüm var. Yukarıda mı acaba? Ha, burada sergi yazıyor galiba. Evet. Ama giriş diğer taraftan mıydı? Şurada bir sergi yazıyor. Kapalı gibi. Herhalde diğer taraftan gelecektik. Ama bir kontrol edelim gene de.
Evet, açıkmış. Sudan sebepler. yirmi altı Haziran on iki on beş Ekim iki bin yirmi beş. Uygarlığın ilk kıvılcımları suyun serin gölgesinde parladı. Yani aslında evet, ilk uygarlıklar hep böyle sulak alanlar, Fırat, Dicle, Nil, Ganj Nehri, Sarı Nehir gibi nehirlerin etrafında gelişmiştir tarihin ilk uygarlıkları. Yani tarih öncesinden bugüne kadar suyun her zaman bir önemi olmuş ve önümüzdeki yıllarda daha da önemi olacak. Şu bir dümene benziyor. Kemal Tufan, Aşk Çeşmesi. Şu şöyle kaldıraçlı, vinçli falan bir eser var burada. Ortadaki büyük şeye en son bakarız. Çok büyük bir alan değil. Böyle vakti olanın gezebileceği bir yer. Arzu Arbak'ın isimsiz eseri. Bir su deposu fotoğrafı gibi duruyor. Bu neredenmiş mesela? Semiha Ünay Yakup'un Göksusu. Mersin Silifke ilçesinden bir fotoğrafmış. İstanbul'daki Göksu değil. Şöyle bir balık kolajı var. Deniz canlıları ve balık kolajı. Serkan Yüksel isimsiz. Şu güzel gözüküyor. Serkan Yüksel'in gene. Thich Quang Duc'a saygı. O kim acaba? İlginç. Yine bir çeşmemiz var burada. Sulu espri. <laughs> Sulu espri. Evet. Şimdi ortada ve diğer taraftakilere bir bakalım. Ne diyor? Bahadır Yıldız'ın Boyalı Kuş adlı eseri. Gene Bahadır Yıldız. Kalp Çakrası. Şu özellikle çarpıcı bir eser. Onun bilgilendirmesi nerede yazıyor acaba? Ha, şu diğer tarafta yazıyormuş. Böyle bir squid, yani bir ahtapot var gibi burada. Ee, ismi neymiş ona da bir bakalım. Kuyruğu da yani balina gibi böyle karma bir şeye dönüşmüş. Yağmur Çalış'ın Öpüşen Kalamarlar adlı eseri. He, yukarıda da bir kalamar varmış. Evet. Büyükçe bir eser. Şuraya bakalım. Özcan Yaman isimsiz adlı eseri.
Bedia Ekiz, Rüyada Bakan Mavi. Valla şaşırttı açıkçası. Daha su temalı gibi ben kafamda canlandırmıştım eserleri. Manzaranın yakınında çok uzakta Seniha Ünay. Çoğu su temasıyla bağlantılı gelmedi bana eserlerin, ilginç. İlgen Arzık Ambrosia. Şu arkası da mı var acaba? Sevgi Akyüz'ün İsimsiz adlı eseri var. Evet, şu tarafta bir salon daha var. Daha burada devam ediyor. Tek salondan oluşmuyormuş. Sevgi Akyüz'ün Deniz Şakayığı adlı eseri var burada. iki bin beş yılından. Tek bir güçlü su damlası bile dünya yaratmaya ve geceyi dağıtmaya yeter. Gaston Bachelard'ın burada bir metni var, Su ve Düşler. Şu ilginç geldi. Neymiş bu? Bünyamin Bozkuş Cendere. Yani cendere ama böyle ağaç teması da var içinde. Böyle biraz kompleks de bir cendere, arkada gölgesi de oluşmuş falan. Hoş bir eser olduğunu söyleyebiliriz yani. iki bin yirmi beş yeni sayılır. Sesli bir de yani elektrik de üretiyor. Şuradan bağlı zannedersem, evet. Su yok ama cenderede yani. Şöyle bir elektrik ve ses çıkarıyor. Arkada iki tane gölgesi var. Mekana da ismini veren cendere. Cemil Cahit Yavuz'un Hayatın Akışı. Su mücadeleleri ve hayatın akışı. Ha bu mesela, bunlar sergi temasıyla çok uyumlu geldi bu eserler. Beğendim de yani. Eserler de güzel. Yani suyun önemi, kıtlığı vesaireye vurgu yapması bakımından Özcan Yaman'ın İsimsiz adlı eseri. Nerede acaba? Nerede olduğu bilgisi yok. Fotoğraf eser herhalde bu. Bir gölde gibi bir hava var. Şurada bir konferans salonu var galiba. Yok, eser varmış burada da. Suda ıslanmış sözler kurumadan. Aşkın Ercan. Video eser varmış burada. Kaç dakika olduğunu yazıyor mu? dört dakika kırk yedi saniye. Tek kanallı video diyor. Yani tam ne olduğunu anlayamadım. Diğer tarafta başka bir video eser daha var galiba. Zeynep Doğa Karabulut'un Yaz adlı eseri var. Yine iki bin yirmi beş yılından yeni bir eser. Ee, yani değişik bir kolaj olmuş. Yani bir yandan somut gibi duruyor, bir yandan ama böyle sürreel. Ayçiçek ve boğa orada sürreel gibi sanki. Sütun da çok alakalı gözükmüyor.
Burada ne var? Yine Aşkın Ercan'ın Suyun Tanıklığında adlı eseri. Bu tam ekran bir eser galiba. dört dakika yirmi üç saniye iki bin yirmi dört yılında. Suzan Nana Trablus'un Çok Kayıkçı Balat'a adlı kitabından kurgulanmıştır diyor. Aşkın Ercan iki bin yirmi dört. Suyun Tanıklığında. Bu biraz daha ilgi çekici geldi diğer taraftaki video eserden. Video enstalasyondan. Ama bakalım nereye doğru evrilecek. Kayıklar İskelesi. La Scala de lo Caiques. Kayıkı da Türkçe yazmışlar. Bayağı kitabı video esere çevirmiş gibi anladığım kadarıyla. İlginç. Yalnız Balat deyince evler falan olması lazım sanki. Böyle sanki Balat'ın hiç çok eski zamanları gibi bir hava var yani. İlginç, küçük bir mekan. İki salondan oluşuyor. Yani harika ötesi değildi ama pişman da etmedi diyebiliriz yani. Şurada ne varmış? Yuvamız İstanbul. üç altı yaş deniz canlıları sayı otuz yedi diyor. Evet, biraz daha büyük bir yaş olsa alabilirdik ama okul öncesi gelişim etkinlik dergisi diyor. Evet, burası da böyle bir yer. Yani bu tabii öpüşen kalamarlarla internette reklam ediliyordu. O gerçekten güzel bir eser olmuş.